Kanalından merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlerle yeni bir seriye başlayacağız. Ben sizi sıkmamak <clears throat> için başladım. Yani siz madenlerde falan sıkılmayın, ev yapımını görmeyin diye başladım. Şu madenleri topladım. Şu madenleri topladım şu ana kadar. Bir şey yaptım. Bugün şey yapabiliriz, yani sizlerle bir madene gidebiliriz. Kusura bakmayın, sesim biraz kötü geliyor olabilir çünkü <coughs> biraz hastayım. Bugün sizlerle madene gideceğiz ama madene gitmeden önce şuradaki demirleri pişireyim. Biraz demir kalmış. Biraz şuraya, evet, hepsini buraya ver ya. Şuradan demir set yapacağım. Bu arada skinim çok tuhaf. Ay, demirleri koymadım diyorum. 13 tane kömürü de alayım, lazım olur. Sonra ben... Ay, tahtamız yok mu bizim ya? O kadar zenginim. Tahtamız yok abi. Ne tuhaf bir şey ya. Arkadaşlar yani yeni bir seriye başladım dediğim gibi işte böyle. Bu seriye Doğa da katılabilir, Tuna da gelebilir yaz tatilinde. Ama Doğa katılır yani ben Doğagil'e gittiğimde o katılır. 15 tatilde görüşebiliyoruz ama yani başka türlü görüşemiyoruz çünkü Doğa'nın da benim de okulum var. Ben okuldan 7'de eve geliyorum. Doğa da 6.30'da eve geliyor. Yani buluşmamız çok zor. Bir de o 40 konaklarda oturuyor. Ben Mamak'ta oturuyorum. Çok uzak. Ama yaz tatillerinde, bayramlarda falan buluşacağız. İzlemişsinizdir duyuruyu. Artık tahtadan var ya.
Her yer çiçeklerle dolu. Balta yapacağım bir tane. Ben baltayı ne yapacağım? Hı. Niye yaptım? Neyse, lazım olur belki. Şimdi madene gideceğiz ama burada creeper patladı. Burayı düzeltmeyi unuttum. <clears throat> Hazır şurayı creeper patlatmış. Şuradan kazalım. Ya abi. Bir akşam oluyor. Ama biz yanımıza meşale almadan nereye gidiyoruz ya? Bir de zaten akşam oluyor. Bir yatarız. Koko. Hadi gidelim. Bir saniye şu envanterimi düzenleyeyim. Buraya baltaya. Baltaya. Buraya küreği. Buraya da meşaleyi alalım. Hadi gidelim. Biz gideriz ormana. Hey ormana. Hey.
Arkadaşlar ben size şimdiden diyeyim. Videoyu hemen beğenin. Siz beğenmeniz için duruyorum. Beğenmişsinizdir. Tamam. Arkadaşlar videolara beğeni sayısı düşüyor gittikçe. Yani videoyu beğendiyseniz beğenin. Yani beğendiyseniz, yani güzel video çekmişsek oradaki beğen tuşuna basın. Nereye koydum ben bunu ya? Yoksa kırılacak. Sizin yorumlarınız, eleştirileriniz de bizim için önemli. Videoyu beğendiyseniz beğenin, paylaşın, yorum atın. Abone olmadıysanız da abone olun. Aha, madene geldik. Hemen bir şeye bakıp geliyorum arkadaşlar. Yeniden geldim arkadaşlar. Ne oldu? Yeniden geldim arkadaşlar. Bir şeye baktım. Atladığım maden falan varsa, yani kaçırdığım madenleri söyleyin. Ya yarasa bir git şuradan abi. Gel. Eceline mi susadın? Ha? Yarasaya bak ya. Gelmiş bize atar yapıyor. <laughs> Ya nerede bu kömür abi? Kömürü göremiyorum. Arkadaşlar, dediğim gibi bu bölüm biraz kısa olacak yani. Birazdan eve çıkıp bitireceğim videoyu. Yani ben video dışında da dediğim gibi şey yapıyorum. Yani demedim aslında. Dediğim gibi niye dediysem. Ya ben video dışında da yani maden arıyorum. Maden arayıp kazıyorum. Ya nerede bu? Ben nasıl geldim buraya ya? Nasıl düştüm ben buralara abi? Gerçekten nasıl geldiğimi bilmiyorum. Buradan mı geldim? Yok. Heh, buradanmış. Arkadaşlar, işte yani videolarımız genelde kısa olmayacak. Daha dün bir 23 dakikalık vlog attım. Yani videolar genelde 20 dakika olacak ama yani ilk videolar biraz kısa olacak. Çünkü yani ilk videoda bir şey yapamayacağımız için. Bu videolar biraz kısa olacak. Böyle işte. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Beğendiyseniz yorum yapmayı, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.